Senin silahın varsa, benim de silahım varsa, o zaman kanunları konuşabiliriz. Eğer sen bıçak tutuyorsan, ben de bıçak tutuyorsam, o zaman yönetmelik ve kurallar hakkında konuşabiliriz. Sen eli boş gelsen, ben de eli boş gelsem, edep ve ahlak hakkında konuşabiliriz. Ama senin silahın varsa, benim de sadece bıçağım varsa, gerçek senin elinde de olacak. Eğer senin silahın varsa ve ben bir hiçsem, tuttuğun sadece bir silah değil, benim hayatımın ta kendisidir. Yasalar, yönetmelik, kural, görgü, ahlak gibi kavramlar sadece eşitlik üzerine kurulu olduğunda anlamlı olur. Bir grubun veya iktidarın üstünlüğünde gerçeklikten veya doğruluktan bahsedilemez. Elinde silah olanlar kuralları koyanlardır. Kuralları koyanlar genellikle onları çiğneyenlerdir. Çünkü bu kurallar zayıflar için zincirlerden, güçlülerin zayıfları ezmek için elinde tuttuğu araçlardan başka bir şey değildir.